Merhabalar. Bugün E M G çekimi konusunda size bilgi vereceğim. Daha önce ayaklarında uyuşma, yanma, karıncalanma şikayetiyle gelen hastamıza E M G yapmıştık ve polinöropati tespit etmiştik. Yani ayaklardaki sinirlerde harabiyet tespit etmiştik. Sonrasında hastamıza e, alfa lipoik asit tedavisi başladık I V. Tedavi sonrasında da şimdi kontrolünü yapıyoruz. E, sinirlerdeki harabiyetteki düzelmeyi görmek adına ve tedavinin devamını nasıl planlayacağımız adına. Evet. Önceyle kıyasladığım zaman hem amplitütlerinde hem de latanslarında belirgin bir düzelme var. Zaten polinöropati tanısı koyabilmek için uyguladığımız e, tanı yöntemlerinden birisidir E M G. E, E M G sonucuna göre karar veriyoruz hastamızın e, tedavi protokolüne. Bu hastamızda da alfa lipoik asit sonrasında evet tedavimizde bayağı güzel bir başarı sağlamışız. Sinir harabiyetimizde belirgin bir düzelme gözlüyoruz. Hastamızın diyabet yani şeker hastalığı vardı ve ona bağlı olarak e, ilk çekmiş olduğumuz E M G'sinde diyabetik polinöropati dediğimiz e, sinirlerde harabiyetimiz vardı. Buna bağlı e, alfa lipoik asit tedavisini düzenledikten sonra bayağı bir iyileşme sağlandı. E, bundan sonra da tedavimize devam edeceğiz. İnşallah daha da iyi olacak. Şeker hastalarında özellikle diyabetik polinöropati çok sık rastladığımız bir şey ve benzer şikayetleri olan hastalarımızın da bu tedaviden faydalanmalarını öneriyoruz.